282. mektupta İmam Rabbani Hızır Aleyhisselam'a ilgili şöyle diyor. Bir gün sabah halkasında, sabah sohbetinde Hızır ve İlyas'ı ruhaniler suretinde gördüm. Ne surette geliyormuş? Ruhani suretinde. Yani cisim olarak gelmez. Erbabı görür. Onlara selam olsun. Bu esnada şöyle dedim. İlkay-ı ile bak. Bu ayrı bir konuşma şeklidir. İlkay-ı ruhani. Hızır şöyle dedi. Bak İmam Rabbani hitap ediyor. içine bir ses olarak geliyor. Biz ruhlar alemindeniz. Ruhlar alemi. Bak ruh. Onun için bu uzun ömürlü. Onun için ortadan bölünebiliyor. Parçalar ayrılıyor. Öldüremez. Zaten ruh. Ruh ölmez. Sübhanak bizim ruhlarımıza kudreti kamile ihsan eyledi. Bak ikimizin ruhuna verdi diyor bu özelliği. Yani Hızır ve İlyas ahirete geçmiyorlar, ruhları dünyada kalmış Hızır ve İlyas'ın. Yani ahirete intikali yapmamış Allah, dünyada tutuyor, duruyor dünyada. E, İlyas'ı da yanında sıkılmasın diye veriyor Cenab-ı Allah benim anladığım. Yani tek olmak biraz tedirgin eder. Yani bir peygamber de yanında olunca evet. tabii daha rahat, çünkü ruh olarak yaşamak kolay bir şey değil. Ahirete intikal etmemiş. Dünyada iki kişi var. Ruh olarak yaşıyorlar. Böyle her nefsin, her bedenin kaldırabileceği bir şey değildir bu. E tabi binlerce yıl kalıyorlar. Sübhanak bizim ruhlarımıza kudreti kamile ihsan eyledi. Öyle ki istediğimiz şekle girebiliriz. Ne istiyorsa. Sandalye, masa, saksı, çiçek, meyve, kedi, kuş... Bundan sonra o suret ve şekillerden cismani hareket, sekenat, durma, cesede bağlı ibadet ve taat, itaat boyun eğme olarak ne meydana gelirse. Artık o anda mesela sandalyesi olmuyor ama insan şeklindeyse oluyor. Bunlardan da meydana gelir diyor yani. Bizde böyle şeyler oluşur diyor. Mesela bir vasıta şeklinde de olabiliyor. durabiliriz de diyor, sakin, sessiz. Mesela bir tabure gibi veyahut bir cisim gibi sabit de kalabiliriz diyor. Ee, İmam-ı Rabbani diyor ki, siz diyor İmam Şafii şafi mezhebine göre namaz kılıyorsunuz gördüğüm diyor. Yani çok bil, acayip bilgisi oluyor tabii her şey. Ee, ona öyle söylüyor. Şafi mezhebine göre. E, biz diyor şeriatlarla mükellef değiliz diyor. Yani herhangi bir şeriatta mükellef değiliz. Ee, kendi şeriatımıza uygu, uyuyoruz. Yani Allah'ın verdiği bir şeriat var ona uyuyoruz. O bilinmiyor yani. İmam-ı Rabban da bilmiyor onların şeriatını. Yani bilinmeyen bir şeriat. Kutbu medarın önemli işleri bize bırakılmıştır diyor İşte Binaların yıkılması veya tamir edilmesi konusunda üstad olduğu gibi devlet yıkma ve devlet kurmada da üstad. Yani e, Hızır'ın içinde dahil olmadan bir devletin yıkılması mümkün olmuyor. Bir devlet kuruluşu da Hızır'ın emri olmadan, yani onun bilgisi dahil olmadan olmuyor. Devletlerin yıkılışını ve kuruluşuna göre oluyor. Kur'an'da çok geçer devletlerin yıkılışı. Buluşma zamanı. E, buluşma zamanı, evet. Yoksa müsaade etmeden, Devlet kurmak öyle kolay bir şey değil. Adam darmadağın ederler. Yani on kişi bir araya toplayıp ben devlet kurdum diyemez. Yani büyük ciddi Allah'ın desteği gerekir. Yani Allah'ın yaratması gerekir. İşte o, o im, şeyle imtihan ediliyorlar. E, Kendi şeriatlar değil mi? Ama zaten ruh olarak yaşamak çok zor bir şey. Yani ölüyor. Adam ahirete intikal ediyor. Ama bu hayattayken ruh haline geliyor. İstediği an kısa bir düşünmeyle ruh haline geçebiliyor istediği an bir şey düşündüğünde hemen o şeklini alabiliyor. Mesela duvarda asılı bir saat haline hemen düşünüyor hemen o hale alıyor. Bak sabit kalabiliriz diyor istesek. Ama hareket eden bir cisim haline de gelebiliriz diyor. Mesela istersek ibadet de yapabiliriz diyor. Mesela namaz kılabiliriz istersek diyor. Ama mükellef değiliz diyor. Yani öyle, öyle kılarız diyor. Bir mecburiyetimiz yok diyor. Allah İlyas'ı da yanında işte ferahlık, rahatlık olsun diye geziyor. O da genellikle ondan beraber geziyor İlyas. İşte denizlerde, orada, burada. Mesela i̇şte balık suretinde geliyor. Sepetin içinde o yiyeceği balık zannediyor. Balık artık yani. Bir balık, normal balık. Balık, sahibi çok zeki, yani müthiş akıllı bir varlık. Birden sıçrayıp direkt denize atlıyor. Dümdüz yol almaya başlıyor özel bir yol almaya başlıyor. Musa duyunca tamam diyor. Biz de zaten bu işareti bekliyorduk diyor. Beklediğimde buydu diyor. O balığın içinde yol almış oluyor Hızır. Ya yani balık suretinde. Sonra yok karşısına çıkıyor. insan suretinde çıkıyor. Ama bak aklın ihtiyarına alınmaması. Bak, o da yekaze halinde ama Hazreti Musa. Yani konuşurken o yüzden o öyle şart. E, şartiyat mı deniyor ona? Ya zelle. Peygamber zelen. Halbuki ki edilmiş zaten Allah diyor. Ne derse kabul et diyor. Ama e, yarı uyku halinde olduğu için sürekli itiraz ediyor. Yani bak e, sabredemezsin diyor. Ben söylüyorum diyor. yok diyor ben sabrettiğimi göreceksin. Daha söyler söylemez itiraz ediyor. Yoksa devam edecek diyor Hızır. Ama kaderinde öyle. Ama mükemmel bir duvarcı ustasıdır. Hızır yani. Hazreti Süleyman'ın sarayının yapımında görev almış. Usta. Ustaların içerisinde onları yönetiyor. Kimsenin haberi yok. Bilmiyorlar yani. Hazreti Süleyman'ın yanında kitaptan ilmi olan biri var diye geçiyor. Bir tahtı getiren. Yani hep böyle kapalı bir uslupla geçer kuralında. Birçok yerde öyle isim vermeden özel bir insana geçer. Çünkü dünyayı Allah bu tarz bu ümmet içinde Mehdi'nin misali diyor peygamberimiz bak bu ümmet içinde Mehdi'nin misali Hızır ve Zülkalen misali gibidir. Şeyh Sadık Kemalettin sayfa 384. Yani Mehdi'de Hızır halleri var ve Zülkalen halleri var. Ama insanlar farkına varmıyorlar.